İlginç bir şey var. Korkuyla, e, ilgili çalışmak en çok hoşuma giden şeylerden bir tanesi. Birinin korkusunu geçirdiğimde kendimi inanılmaz mutlu hissediyorum. E, tarif edemem yani bunun ne kadar zevkli bir şey olduğunu. O yüzden, e, çılgınsı korkulara meydan okumak için, e, çok önemli bir bilgi paylaşmak istiyorum sizinle. Bazen hiç tahmin etmediğiniz bir yerde, e, aniden içinizden bir korku dalgası yükseldiğini hissedersiniz ve eyvah aklımı mı yitiriyorum noktasına kadar çıkar bu. E, şimdi söyleyeceğim şeye dikkatinizi çok vermenizi ve iyice anlamaya açmanızı istiyorum kendinizi. Çünkü buradan kiminle konuştuğum, kime seslendiğimi bilmiyorum. E, ve mümkün olduğu kadar açın ve şu, şu cümleyi beyninize iyice çakın. Bilinçle bilinçsizlik aynı anda olmaz. Bilinçle bilinçsizlik aynı anda olmaz. Biri varsa öteki yok. Öteki varsa biri yok. Ee, dolayısıyla eyvah aklımı mı yitiriyorum bir bilinç cümlesi. Dolayısıyla, e, siz böyle bilinçli bilinçli bilinçsizliğe doğru gitmezsiniz. Bu sadece kendinizi korkutma yolu. Eyvah aklımı mı yitiriyorum diye korku yükseldi içinizden. Bir yandan korktuğunuz halde bir yandan bunu aklınıza getirebilirsiniz. Bu cümleyi hatırladınız. O zaman bunun bir sadece dalga olduğunu biliyorsunuz. Bu duygunun bir dalga olduğunu bilmek insanın hayatında o kadar önemli iki ayrı, e, yolun, e, a-, ayrımıdır ki. E, ve yarım saniye belki sürmeyecek o dalgayı aşacaksınız. Bunu bilinç, bilinçli olarak o dalgaya girdiğinizde. Ama bilmezseniz, e, dünyanız bayağı kararacak. E, umarım işine yarayan arkadaşların karşısına çıkabilir bu video. Hepinize teşekkürler.